Geliyor. Alelim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Bugün sizlere liderlik diyeceğiz. İşte liderlik bir ninniyi delirme müziği olarak kitlelere yayıp harekete geçirebilme sanatıdır arkadaşlar. Teşekkürler Ali Bey, sağ olun. Efendim, e, hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan sevgili şirketime çok ama çok teşekkür ediyorum. Bize üçüncü yılımızın sonuna doğru bir kampı mükemmel bir şekilde organize edip yaşattığı için. Burada olan herkes çok şanslı. Bir şeyin ilki çok değerlidir, çok kıymetlidir ve çok heyecanlıdır. Onun için bu ilk kampı hep birlikte sizlerle yaşıyor olmaktan çok mutluyum ve çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bugün size liderlik üzerine bir sunum hazırladım ama sunum şöyle birlikte gözden geçireceğiz. Asıl söylemek istediğim başka şeyler var. Ee, tamamen kampın dokusundan, kokusundan ilham alarak konuşacağım şeyler var. Ee, bu sunumu ben bu otelde ilk kampımı yaptığımda e, hazırlamıştım. Napoleon Hill'in Düşün ve Zengin Ol kitabında sunumun tamamını bulabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz gruba da atarız sunumun tamamını. Etkin liderliğin birkaç tane önemli özelliği var. Bütün yıllar içerisindeki başarılı insanlar gözlemlenerek hazırlanmış bir sunum. Bilmediğiniz şeyler değil. Buraya gelirken bir yarışın içerisinden geçtiniz, bir mücadelenin içerisinden geçtiniz. Liderlerinizin mentörlüğünde ve kendi liderliğinizde e, bunu kazandınız ve demek ki siz kendinizce bir liderlik gerçekleştiriyorsunuz. Bizim işimiz mücadele etmek ve mottomuzdaki gibi devamlı mükemmeli bulmak üzere. Bugün bakalım birlikte neler öğreneceğiz liderlik hakkında.
Liderliğin temel özelliklerinden bir tanesi kararlı ve cesaretli olmak. Atomy'ye karar vermek en büyük cesaret göstergenizdi, değil mi? Nasıl bir iklimdesiniz? İnsanların network marketing'e çok önyargılı baktığı ve kolektif bilincinde pek çok olumsuz deneyimin olduğu bir yapının içerisinden çıkıp geçmişte denemiş olun olmayın bu sektörü, ben de varım deyip kararlılığını ve cesaretini göstererek buraya geldiniz. O halde liderliğin başlıca özelliklerinden ilk adım sizde fazlasıyla var. Geldiğiniz yetmedi, bir de arkanızdan bir sürü insana bu kararı verdirdiniz, o eveti dedirttiniz ve o cesareti gösterdiniz. Fakat bununla bitmedi kararlılık ve cesaret. Bu yol uzun bir yol ve bu yolda çeşitli nitelikli kararlar vermeniz gerekecek. Bazen birine veda etme kararı vermeniz gerekecek. Bazen sıfırdan yeniden başlama cesaretini gözden geçirmeniz ve ona karar verme cesaretini göstermeniz gerekecek. Ve bu kararlar silsilesi hiç bitmeyecek. Çünkü uzun süreli bir maraton, yedi tane basamağımız var ama bu yedi basamağın sonunda da eminim ki kimse, en azından kendi adıma söylüyorum, kenara çekilip oh ne güzel imperyal oldum, gelsin paralar, ben biraz dinleneyim demeyecek. Çünkü bu öyle bir oyun değil arkadaşlar. Ve öz denetim çok güçlü olması gerekiyor. Kontrolsüz bir lider günün sonunda kaybeder. Ne yaşıyor olursanız olun, arka planınızda ne varsa, hepimizin aileleri var, farklı farklı sorunları, soruları var, çözmesi gereken durumları var. Bir de bunların üstüne pek çok kişinin enerji alanının içerisine girip pek çok kişiye cevap verme durumunda kalıyorsunuz. Ve bu kişilerle aynı ailelerden gelmediniz. Onları siz de doğurmadınız. Onların farklı şekillerde e, tepkilerine büyük bir öz denetimle karşılık verebilme yetiniz olması gerekiyor. Ve en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar, kuvvetli bir adalet duygunuz olması gerekiyor. Adalet nedir diye sorsam ne dersiniz? Evet, adaletin tam tanımı Budur. Eşitlik değildir adalet. Hak edene hak ettiği gibi davranmak. Bizler bazen adaletli olmak adına, birilerini kırmamak, incitmemek, herkesi eşit tutmak adına adaleti kaçırırız. Oysa ki hak edenin hak ettiği her zaman dile getirilmeli, her harekette gözetilmelidir ve bir liderin temel özelliğinden bir tanesi bu olmalıdır arkadaşlar. Mutlak kararlılık, mutlak kelimesini zaten çok iyi biliyorsunuz ve başta da zaten cesaret ve kararlılıkta bunu anlattım. Bunu geçiyorum. Yani kararlarınızdan böyle arada sırada vazgeçemezsiniz. Bir karar verirsiniz. Ben Imperial Master olacağım. Her şeye rağmen. Ben bu yılın sonunda bunu gerçekleştireceğim. Ne olursa olsun. Tıpkı Atomy Türkiye gibi. Başladığından beri neler oldu arkadaşlar? Yangınlar, seller, felaketler, en büyük depremler, üstüne o da yetmedi, bir ekonomik krizin içerisindeyiz. Ama kararlıyız değil mi arkadaşlar? Atomy Türkiye kararlı. Buradayız. Ve devam edeceğiz. Planlama keskinliği. İyi bir lider, günler, haftalar, yıllar öncesinde iyi bir plan yapan ve bu planı da alttakilere aktarmayı bilen kişidir. Size planla ilgili e, yapacağınız çalışmalar serbest. Herkesin kendine göre bir plan anlayışı var. Ben aklımda yaparım, öbürü kağıtta yapar, öbürü daha başka başka yöntemler dener. Oturur birisi bir plan sunumu hazırlar. Ne bileyim ben, şekiller çizer. Benim bir liderim var, kocaman masasına upuzun bir kağıt yayıp her şeyi üstüne, her kariyeri yazarak plan yapıyor. Bana da atıyor, çok hoşuma gidiyor. Ama planlı olmak şart. Çünkü bir rotanız olması gerekiyor. Yani plansız böyle savrula savrula günün getirdikleriyle ilerleyemezsiniz. Zaten Atomy işi de size bir kariyer planı vermiş ki o plana zaten uyduğunuz zaman ne? İşte başladın tüketici, oradan girişimci, oradan temsilci, oradan özel temsilci. İşte bu dünyanın en güzel planı bence arkadaşlar. Uyun bu plana. Kendi özgün düşüncelerinizi de içine harmanlayın. Müthiş bir sonuç alacaksınız. Alanları görüyorsunuz. Sizler de aldınız. Ee, alınan karşılıkta daha fazlasını almak. Bizim özellikle toplumumuzda ebeveynlerden başlamak üzere hepimizin kendine bir öz eleştiri yapması gerekiyor.
Çocuklarımızı yetiştirirken başlarız. Aman çocuğum sakın sigara içme. Bunu elimizde sigarayla yaparız. Aman çocuğum güzel ders çalış. Ama kendi derslerimizi hayatta çalışmayız değil mi arkadaşlar? Şunu yapma, bunu yapma. Bu hayatımızın her yerinde de süre gelir. İnsanlardan bekleriz de kendimiz beklenenin üstüne çıkmayı hiç düşünmeyiz. En büyük örneğin bu olacağını hiç düşünmeyiz. İşte liderlik birine bu ay şu kadar saha yapacaksın derken kendisi ondan daha fazla sahada olmaktadır. Bu ay şu kadar puan çıkaracaksın, bunun için şu kadar görüşme yapacaksın, şu kadar ürün tanıtımı yapacaksın derken kendisi bir tık üstünde olmaktır. Yoksa liderlik birilerine buyurup onu gözetlemek değildir arkadaşlar. Fazlasını yapma alışkanlığımız hep olmalı. Hoş bir kişilik. Ee, hoşluk herkese göre değişen kavramlar. Dün Akşemseddin işte kişilik örneklerini verdi. Bugün kişisel gelişimde de e, pek çok örnek görüyorsunuz. Farklı, kimisi renklerle anlatıyor, kimisi seslerle anlatıyor, kimisi başka metaforlar kullanıyor. Ama hoşluğun karşılığı bence sizi iyi hissettiren şey. Ben liderime baktığım zaman iyi hissetmeliyim. Çok şatafatlı kıyafetleri olmasına, çok büyük büyük hareketleri olmasına gerek yok. Bir özgünlüğü olsun, temiz olsun. Temizlik çok önemli arkadaşlar. Dağınık bir insan ilgi toplayamaz. Bir duruşu olsun, bir yürüyüşü olsun, bir tavrı tarzı olsun. Liderlik böyle bir şey. Onun için o hoş kişiliği hala oluşturabilecek, kişiliğinizi değiştirin demiyorum, geliştirebilecek imkanlarımız var diye düşünüyorum. Anlayış ve şu hoşgörü zaten mottomuzun içerisinde. Bundan en sonda bahsedeceğim. Ayrıntılara hakim olmak, bütün detaylara hakim olmak zorundasınız. Bir toplantıya gittiniz, kapının girişinden tahtanın ucuna, ikram yapılacak yere kadar her ayrıntıya hakim olmalısınız. Hele toplantı öncesinde her şeyi kontrol etmesiniz. İşte bir gün öncesinden mesela bizim şirketimiz çok güzel bir liderlik örneği gösterdi, geldi burada gece geç saatlerde başladı çalışmaya. Ertesi gün biz geldiğimizde her şey hazırdı. Bu alışkanlığı edinir ve edindirirseniz çok rahat edersiniz. Tüm sorumluluğu üstlenmeye yetkili olmak. Biz sorumluluk derken öne çıkıp ben liderim sorumluluğu düşünüyoruz ama yanlış yapıldığında da, en önemlisi hata yapıldığında da bu sorumluluk benim. Bunu kabul ediyorum. Burada hata yapmış olabilirim diyebilme sorumluluğunuz olmalı.
İşbirliği, zaten işbirliği olmazsa liderlik olmaz. Kimse tek başına yapamaz. Ben, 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 ben yaptım. Nasıl yaptın? Kimlerle yaptın? Altında hangi bedeller var? Onun için işbirliğini her zaman onurlandırın, taçlandırın ve görev dağıtımında cömert olun arkadaşlar. O yapamaz, o eksik kalır. Bak, işbirliği yapın, görevi dağıtın. Birinci, ikinci, üçüncü, beşinci derken sizi geçecek insanlar çıkarırsınız. İşbirliği önemli. Yapmaması gerekenler, bunları da şöyle gözetelim. Aslında biraz önce saydıklarımın tam tersi. Şimdi bu sunumu şöyle size atacağım şey, e, ve başka bir konuya gireceğim. Orada çok önemli bir şey var. Yolumuz uzun dedik ve liderlikte en önemli şeylerden bir tanesi sadakat. Değil mi? Ne dersiniz? Biz neden her çıktığımızda mottomuzda sadakat için elimizi kaldırıp and içiyoruz? Mottoyu tekrarlamak bir şirkete sadakat yeminidir. Onu tekrarladıkça ait hissediyoruz, ait hissettikçe derinleşiyoruz arkadaşlar. Ama birbirimize de sadık olmamız lazım. Liderler takipçilerine, takipçileri de liderlerine sadık olması lazım. Neye sadık olması lazım biliyor musunuz? İlk başladığınızda bir kişiye iş teklif ettiniz, yola çıktınız, bir akitleşme gerçekleştirirsiniz karşılıklı. Ve siz bu işte olduğunuz müddetçe o akde sadık olmanız lazım. Arada fikir ayrılıklarınız olabilir, yanlış anlaşılmalarınız olabilir ama her şeye rağmen liderinize sadık olmanız lazım. Çünkü bu iş silsileli bir iş. Benim de bir liderim var. Üstelik ben şu anda liderimle aynı seviyedeyim. Ama ona o kadar sadığım ki nesine, tutkusuna, nesine, cesaretine, nesine. Bakın burada bilgiden başka bir şeyden bahsetmiyorum. Zaten pek çok konuşmamda da söylüyorum. Parkangil'in Auto Sales Master'lık e, üzerine videosunu mutlaka defalarca izleyin. Orada çok önemli bir şey söylüyor. İki kollu sistem neden yaptım Atomy'yi? En düz insan bile, en yeteneksiz insan bile yapabilsin diye. Bunu söylerken sizin yolda kendinizi geliştirmeyeceğinizi ya da öyle aynı şekilde başladınız bitirin demiyor. Yolda kendinizi geliştirebilirsiniz. Ama liderinizle büyük bir sadakat ve işbirliği içerisinde giderseniz, konu ne olursa olsun her zaman sulh olmaya, Her zaman birbirinizi gözetmeye odaklanırsanız başarılı olursunuz. Öbür türlü ne olur biliyor musunuz? Lideriniz olsun, alt ekibinizdeki kişi olsun. Bir kişi başkasını küçük düşürerek, düşürerek yükselemez. Mümkün değil arkadaşlar. Onun için ne liderleriniz arkasından, ne iş ortaklarınız arkasından, ne de başka takımlar arkasından konuşmayın ve konuşturtmayın. Böyle olursanız birbirinize kenetlenmiş çok güçlü bir ekip ortaya çıkarırsınız. Ve bu kültürü yaya yaya çok büyük liderler çıkarırsınız arkadaşlar. Öbürleri ne yapar biliyor musunuz? Sakız çiğnemeyi hepimiz severiz. Ağzına bir sakız alır, çiğner, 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 çürütür, ağzının tadını bozar. Hangisini seçeceğiniz sizin elinizde. Ama Atomy Türkiye'nin kesinlikle sadakatle, işbirliğiyle, dayanışmayla önde gözükmesi gerekiyor. O mottonun hakkını vermek için arkadaşlar. Ve teşekkür ederim. Ve e, pek çok eğitim alacaksınız zaten. Dün çok güzel eğitimler aldınız, bugün alacaksınız. Lider hiç boş durmamalı. Her gün konuya dair, ilerlemeye dair, gelişmeye ve geliştirmeye dair bir şeyler öğrenmeli. Biz çok basit bir işi aslında çok zorlaştırıyoruz, biliyor musunuz? Dünyanın en basit işini yapıyoruz ama çok zorlaştırıyoruz. Neden? Çok teferruata girerek. Çok teferruata girmemize gerek yok. Bakın her gün binlerce video önümüze düşüyor değil mi kişisel gelişimle ilgili? Eskiden ne kadar zordu. Şu an bu işi yapabilmenin en kolay, en mümkün zamanındayız. Ekibinize oturacaksınız, bir konuşma yazacaksınız, işte şunu yapacaksınız, bunu yapacaksınız. Tık tık iki tane şeyle YouTube'dan bulabiliyorsunuz. ChatGPT çıktı, şimdi o yetmedi. Onu çok makinamsı buldular. Ona daha duygulu bir şekilde aktaran yeni e, işte uygulamalar edindiler. Çok basit. Eskiden nasıl yapıyormuş insanlar? Oturup adam gibi böyle ders çalışıyormuş. Şimdi bunlar var, her şey var. Mükemmel bir şirket var, mükemmel ürünler var ve bize düşen tek şey basit bir şey, uygulamaya koymak. Sizce bu kadar basit bir şey neden zorlaşıyor insanların gözünde? Neden biliyor musunuz? Her zaman bir şeyi zorlaştırdığınız zaman cazip olacağını düşünüyorsunuz. Yani gözünüzde birkaç metre öteye koyduğunuz zaman ve şöyle bir duygu tekeline kapılıyorsunuz. Ya bir gün yaparım, ya yarın yaparım, öbür gün yaparım ve onun Boşluğuna, yorgunluğuna düşüyorsunuz. Sakın ola kendinizi kaptırmayın. Her gün bu basit şeyi mutlaka ve mutlaka bir kere, iki kere tekrarlayın. Birbirine aktarmak adına. Birbirine aktarmanız için de öyle çok büyük şeylere de gerek yok. Video izlemenize de gerek yok. Bilmem işte başka başka şeylere de gerek yok. Çocukluğunuza dönün arkadaşlar. Ben e, bu sunumu yapmadan önce dönüştüm. Şey düşündüm. Dedim ki ya acaba nasıl anlatmalıyım bunu? Nasıl dokunmalı hislere? Aşağı yukarı hepimiz aynıyız. Çocukluğunda uçan kazı seyretmeyen var mı? Var mı? Oradaki lider Bilge Akkay'ı herkes hatırlar değil mi? İşte mesela bir liderlik özelliği. Müşfik olun, size akıl danışılsın, bilgelikle, kibarlıkla davranın. Alın size işte ilham olacak bir kaynak. Kaz deyince Zafer oradan bana bakıyor. Bir Karslı biliyorsunuz. O kızın yalnızca yemek kısmıyla ilgileniyor. Özlem de müte- müthiş kaz yapıyor. Hayatımda yediğim en güzel kazdı. Ve bugün başlayın. Ee, insanlara çocuk gibi olmayı öğretin. İşte bak biraz önce çocuklaştık, ne kadar güzel e, bir etki oluştu değil mi? Çocuk merakı. En güzel şey. Çocuklar neden o kadar çok çabuk öğreniyorlar? Çok meraklı oldukları için. Ve ne yapacağınız ve ne yaptıracağınız konusunda bütün ekibinize şu çocuk inadını öğretin. Nasıl bir inat o? Hepimiz yaşamışızdır ebeveynler. Çocuklar nasıl ister? Ayaklarını yere vura vura. İstiyorum. Bazen bir mağazanın önünde, bazen işte ne bileyim evde, restoranda ben bunu yemeyeceğim, onu istiyorum diye. O isteğe karşı konulabilir mi? Kızarsınız, öfkelenirsiniz, ne yaparsanız yaparsınız ama ona cevap verirsiniz. İşte bir mekanizma var ya, yani ne diyorsunuz ona, evren, ben dolu dolu Allah demeyi seviyorum. İstediğiniz şey konusunda bir çocuk kadar cüretkar olun. Ayaklarınızı vura vura isteyin. Çünkü eğer bu isteği kendinizde oluşturmazsanız bir süre sonra pes edersiniz. Bir süre sonra yorulursunuz. Bazen şu duygu durumunuz karışacak. Zorlanacaksınız, güçlükler çıkacak. Bazen şey diyeceksiniz, ben de zaman zaman yaşıyorum. Yani ne, nedir bu yani? Durmadan işte toplantılar, onlar, bunlar falan. O zaman işte içimdeki çocuk diyor ki, ya kapa çeneni, senin büyük bir idealin var. Ve bu büyük idealin sonunda herkes çok mutlu olacak. O zaman asıl işine devam et, ayak diremeye, ayağını yere vurmaya, ta ki o ideale ulaşıp ulaştırıncaya kadar.
Ve bütün bunları yaparken çok iyi dinleyici olma kısmını atlamamamız lazım. Bizim e, dilimizde kulak dolgunluğu diye bir şey var. Biz dinlerken kulak dolgunluğu için dinliyoruz. Bunu kabul edelim. Bir de kulak doygunluğu olması lazım. Lider kulak doygunluğunu sağlar ve sağlatabilirse, yani etkili bir dinlemeyi gerçekleştirebilirse, karşısındaki insanın hem işi yapabilme hem işi büyütebilme becerisini güçlendirir. Ve bu kulak doygunluğu, alışkanlığı, etkin iletişimi bir aktarılabilir durum haline getirir. En üstten en alta kadar. Sizin yarım dinlediğiniz bir şeyi tam anlatma şansınız yoktur. Tam anlatmadığınız şeyi de uygulatabilme şansınız yoktur. Onun için her görüşmenizi çok önemli bir şeyi dinliyormuş gibi aynı merakla dinleyin ve karşılığında da dinlediğiniz şeyden yaptığınız çıkarımlarla cevap verin ve işinizi böyle büyütün. Dediğim gibi yolumuz uzun ve hepimizin farklı farklı tarzları var. İşte Ali'yi biraz önce gördünüz. O çıktı, sizi coşturdu. Ben böyle birazcık dinginleştirdim, birazcık düşünmeye doğru sevk ettim. Birazdan başka bir şey olacak, daha canlanacaksınız. Hayatta böyle değil mi? Dalgalanırsınız durmadan, duygu durumunuz hiç böyle tam manasıyla dümdüz gitmez. O dümdüz gittiği zaman da zaten orada hayat belirtisi yoktur. Hayat bitmiştir. O halde bitirirken size Paulo Coelho'nun Simyacı kitabından bir e, hikaye betimlemesiyle bitirmek istiyorum. Oradaki kahraman bildiğiniz üzere hazinesini bulmak üzere yola çıkar ve yolculukta bir saraya yolu düşer. Ee, sarayda kralla karşılaşır. Kraldan da ona bir e, işte hayatla ilgili ve hazinesine ulaşabilmekle ilgili bir bilgi ister. Kral ona der ki, işte uşaklarına buyurur, içeriden bir kaşık yağ getirin der. Yağı kahramanın eline verir. Şimdi der, al bakayım bütün sarayımı bu kaşıkla bir dolaş. Geldiğinde konuşuruz. Kahraman alır kaşığı eline, bütün sarayı dolaşır, gelir.
Yağ elinde bitmiştir. Dökülmüştür. Sorar, yağ nerede? Sarayı dolaştın mı? Yağ nerede? Aa, etrafındakilere bakarken hepsini dökmüştür. Çünkü sarayda muhteşem acem halıları, muhteşem işte başka başka güzel şeyler vardır. Peki şuradaki ayrıntıyı gördün mü, buradaki ayrıntıyı gördün mü diye sorar ona. Hiçbirinden cevap alamaz. Fakat ikinciye şunu söyler. Şimdi git elindeki yağı dökmeden bütün ayrıntıları gör gel. Fakat kahraman o yağa o kadar odaklanır ki hiçbir şeyin farkında olmaz. Yani kralın söylediği şeyleri görmeden gelir. İşte hayat döndüğünde verdiği mesaj böyle bir beceridir. Şu an bizim elimizde, kaşığımızda Atomy gibi muhteşem bir güzellik var. Ve bu ana kaynağımız bizim. Bunu elimizde tutarak, etrafımızdaki bütün güzellikleri görerek ki bir tanesi de bu kamp ve birlikteliğimizdir arkadaşlar. Kendimizi yormadan, hırslara kaptırmadan, birbirimizle kavga dövüş etmeden, kötü rekabetlerin içine girmeden, elimizdekine sıkı sıkı yapışıp kendi hazinemizi bulup onunla mutlu olup birbirimize de o hazineyi devrettiğimiz zaman bu işi başarmış ve etkin birer liderler olmuş olacağız. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.